Maç çok net bir skorla kazandık. Büyük bir avantajımız var ama aynı heyecanla birinci maça nasıl çıktıysak bu maça da aynı şekilde çıkacağız. Rakibimize saygı duyuyoruz. Ee, çok önemli bir organizasyon içerisinde Şampiyonlar Ligi'ne katılma organizasyonu. Ee, buradaki ön elemedeki her takım değerli. Hepsi şampiyon. Ee, bizim oynadığımız takımlar şampiyon olmuş takımlar. Ee, o yüzden rakibimize aynı saygı duyuyoruz. Aynı konsantrasyonla, aynı istekle kendi sahamızda yine kazanmak için maça çıkacağız. Ee, bundan başka düşüncemiz yok. Hedefimiz tabii ki turu geçmek ama kazanarak yine aynı şekilde özellikle ülke puanı içinde kazanmak çok değerli. Burada Türk takımlarının son turda verdiği büyük bir e, potansiyel ve şey var. E, herkes maçlarını kazandı. Yine ümidim hem bizim hem diğer Türk takımlarının e, maçlarını kazanıp ülke puanı da en yukarıya doğru taşıması.
Evet Berkan, sen neler söylemek istersen maçla alakalı?
Ben de hocama katılıyorum. Kesinlikle kazanmamız lazım. Çünkü e, ülke puanı dediği için dediği gibi çok önemli. E, kazanmaktan başka düşüncemiz yok. Rakibimize saygı duyuyoruz. Önemli bir organizasyondayız. Şampiyonlar Ligi ve hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne katılmak.
Evet, sorularınızı alabiliriz. Buyurun Emre Bey. Mikrofonu bekleyebilirsiniz.
Hocam yine müsaadeniz varsa önce Berkan'la başlamak istiyorum.
Tabii tabii.
Berkan, daha önce sen Avrupa arenasında Galatasaray'la mücadele ettin ama bu kez hedef daha büyük, Şampiyonlar Ligi. Bu motivasyonunuzu nasıl etkiliyor? Hocam size de sorayım isterseniz hemen. Zaniolo'nun durumu çok fazla konuşuluyor. Bir sakatlık durumu vardı. Hazır hale geldi mi? Bir de tabii transfer dedikoduları da var Zaniolo ile ilgili. İster istemez bunlar da konuşuluyor. Sizden bunu da duymak isteriz.
Tabii ki e, Avrupa Ligi'ni Galatasaray'la oynamak e, özel bir duyguydu ama Şampiyonlar Ligi e, Galatasaray'ın ait olduğu yer ve e, hedefimiz oraya katılmak ve orada e, güzel işler yapmak. Tek düşüncemiz bu. E, çok heyecanlıyım, çok e, katılmak istiyorum. Benim de ilk e, maceram olacak inşallah. Ondan çok mutluyum.
Evet, e, Nicolo tabii bir kasından bir sakatlık geçirmişti. Henüz bizle çalışmalara başlamadı. E, kondisyoner eşliğinde ve fizyoterapist eşliğinde çalışmalarını sürdürüyor.
Tabii ki yani birçok oyuncumuza teklif var. Nikola da bunlardan biri. Eğer e, hepimiz için geçerli, kulübümüz için uygun şartlar oluştukça e, herkes tabii ki her oyuncu için bir teklif geliyor ve onu değerlendirecek olan kulübümüz. Ama biz şu anda açıkçası yani ben özellikle kendi işime odaklanmış durumdayım. Ee, yani gideceklerden çok e, benle beraber olan, e, bizle beraber sahada mücadele eden oyuncularımla birlikte en iyisini yakalamaya çalışıyoruz. O yüzden çok böyle transfer içinde değil de özellikle de çok fazla geç gelen oyuncumuz oldu. Tam olarak hazır olmayan oyun, çok fazla oyuncumuz var. Biraz da kafamızda onları en hazır hale getirmek takımımızın başarısıyla birlikte. Çünkü geçen hafta deplasmanda bir üç sıfırlık galibiyet aldık. Bu çok önemli bir galibiyetti. Buraya bu maça o güvenle çıkıyoruz. Biz sadece şu anda sahaya odaklanmış durumdayız.
Emrah Bey.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Yarınki maç için e, başarılar diliyorum. Sorum Berkan'a. E, Berkan, e, şimdi Galatasaray önemli bir kadro kuruyor. E, Birçok oyuncu var. E, bölgende de alternatif olarak yıldız oyuncular da e, gelmesi gündemde olan isimler de var. Geçen sezonki performansına baktığında özellikle derbilerde çok ön plana çıkmıştı ama bazı maçlarda da e, eleştirilere de maruz kaldığın zamanlar oldu. Kendi performansını nasıl değerlendiriyorsun? Bu e, seni nasıl etkiliyor? Özellikle eleştiriler e, motivasyonun konusunda.
Ben bu konuyu e, çok konuşmuştum. Yine isterseniz tekrar edeyim. Tabii ki Galatasaray'da rekabet olacak. E, Galatasaray Türkiye'nin en büyük kulübü. Burada bu rekabette olmak e, benim için tabii ki her gün üstüne koymam lazım. Bunları da biliyorum. E, eleştirilerle ilgili zaten e, her zaman aynı. E, benim düşüncem bu ilgili, bu konuyla ilgili hep e, net. Hocam, ekibim ve teknik ekibimiz başka e, hiçbir şeyle etkile, e, etkilemiyor artık beni. Ve e, genelde artık işimi yapıyorum. İlk dönemlerde tabii ki zordu ama şu an hiç etkilenmiyorum.
Gürkan Bey.
N T V Gürkan Ak, e, öncelikle hem yarınki karşılaşmada başarılar diliyorum hem de yeni sezonun hayırlı olmasını diliyorum e, herkes adına. Hocam e, üç sıfır bitmişti ilk karşılaşma. Önemli bir avantaj bu. Trabzonspor'la da bir mücadele oynayacaksınız hafta sonu. E, Süper Lig'in ikinci haftasında. Yarınki mücadelede bir rotasyon beklemeli miyiz? Kafanızda nasıl bir düşünce var?
Yani çok böyle hep söylüyorum, rotasyon diye adlandırmak istemiyorum. Çünkü çok uzun uzun bir maraton oynayacağız. Çok fazla maç oynayacağız. Burada bütün oyuncularım oynayacak. Yani hepsi çok önemli, hepsi çok değerli ve hepsi oynadığı zaman en maksimum, en yüzde yüzünü veriyor. O yüzden burada maç maç tabii kararları alacağız. Bir kere İki gün önce bir maç oynadık. Oradaki oyuncularımızın durumunu gördükten sonra net bir e, karar vereceğiz e, bu maçla ilgili. Ama e, dediğim gibi yani bu sezon hep söylüyorum, yani çok fazla maçın olduğu bir sezon. Burada e, hepimiz, e, bütün oyuncular bu maçları paylaşacak. Sonuçta herkes oynayacak. Herkes girdiğinde en maksimum katkıyı verecek. Yani benim hedefim de burada bütün oyuncularıma e, şans vermek. Yani yarınki maça olabilir, e, Trabzon maçı olabilir, bir sonraki maç olabilir. E, şu anda elimizdeki kadronun zaten e, yaklaşık dört beş oyuncu da yani bize geç katılmış ve hazırlık aşamasında olan oyuncular. Onları daha az bir şekilde kullanıyoruz. Diğer oyuncularıma e, daha yüksek süreler veriyorum. Ama yarın için de e, tabii ki e, yani değişiklikler olabilir son maça göre. Ama e, bununla ilgili net tam kararımı vermedim. Oyuncularımın özellikle bugünkü e, geri bildirimleri önemli. Ona göre de karar vereceğiz. Ama şu anda e, bununla ilgili e, düşüncemiz e, yani en azından e, bu maçla ilgili bundan sonraki periyotta çok e, ard arda maçlarımız Eylül başına kadar. Yani genel olarak bu e, değişiklikler olacak zaten.
Mehmet Bey.
Hocam başarılar, Berkan başarılar. Ee, hocaya bir sorum olacak mı? Onu saklı tutuyorum da. Berkan şey soracağım. beş Ağustos iki bin yirmi birde Saint Johnstone maçıyla Galatasaray maceran başladı. O gün öyle bir ilk yarı oynadın ki hatta maçın genelinde. Dedim bu çocuk Galatasaray'a kısa vadede kaptan olur. Ee, bırak eleştirileri. O günden bugüne sen kendini nereye konumluyorsun? Üçüncü sezonun bu başında Berkan istediği yere geldi mi?
Berkan istediği yere geldi mi? Ee, gelmedi. Çünkü Berkan henüz yirmi beş yaşında. Ee, dördüncü profesyonel sezonuna başlıyor. Ee, dediğiniz gibi e, bu yol her zaman yüksek bir ivme değil. Bazen inişler olacak, çıkışlar olacak. İnsan olarak e, çok geliştim. Karakter olarak onu, onu düşünüyorum. E, Galatasaray'da burada olmak çok büyük bir tecrübe. Her gün bir baskı, her idman, her maç e, farklı bir baskı. Ama e, iyi yolda olduğumu düşünüyorum.
Tibet Bey.
Tibet Töre T R T Spor. Hocam başarılar yarınki karşılaşma için.
Teşekkürler.
Ee, öncelikle şu ana dek yapılan tüm resmi maçlarda Galatasaray'da aslında bir eksiklik vardı. O da Torreira'ydı. Ee, orta sahada oyun planında önemli bir parça. Ljubljana maçı öncesi yarıda bırakmıştı antrenmanı. Bir rahatsızlığı vardı. Lig maçında da yine yedekler arasında gördük. Onunla ilgili durum nedir? Oynayabilecek mi? Zaha e, ve Kerem Demirbay'ın da oynama durumu var mı? Bu size sorum, bir de Berkan'a sorum olacak.
E, Lucas normal bizde e, antrenmanlar birkaç gündür yapıyor. E, oynayabilecek durumda. E, son maç öncesi tabii ki beş altı hafta sonra e, çok erken bir şekilde, yani bu bütün oyuncularım için geçerli. E, Kısa vadeli bir şey düşünmüyoruz. Yani biz üç üç maç oynayıp ligi bitirmeyeceğiz veya Avrupa'yı bitirmeyeceğiz. Çok uzun bir sezonumuz var. Burada hiçbir oyuncumun erken e, sahaya sürüp e, kullanacak ve ona zarar verecek biri değilim. O yüzden yani geçen sene de bunu yaptım. Bu sene de bu olacak. Yani bunu tabii ki dışarıdaki insanlar anlamıyor. Bazen belki siz de anlamıyorsunuz. Yani hep o niye oynamadı, o niye oynamadı, o niye oynuyor. Yani tabii ki bazı oyuncular için bir süreç gerekiyor. Yani bir e, bilim adamları bir kondisyon hapı icat etmedilerse mecbur yani bu oyuncular üç hafta, dört hafta bazen e, antrenman süresi görecekler. Ondan sonra hazır hale gelecekler, oynayacaklar. O yüzden yani oyuncuların işte hazır olup olmadığını, yüzde yüz olup olmadığını en iyi ben ve e, sağlık ekibimiz biliyor. O yüzden biz e, yüzde yüz olmayan, hazır olmayan oyuncularımızı korumak zorundayız. O yüzden yani Lucas'ta da aynı şekilde, yani Lucas e, son maça e, direkt olarak başlayacak e, durumda değildi. E, bu maçın tabii ki Lucas düşündüğümüz oyunculardan biri. E, onun yanında ne sormuştunuz?
Ee, yeni transferler Zaha, Kerem'le
E, Kerem bu maçın listesinde yok zaten. E, ilk maçta e, onu yazamamıştık. E, bu maçın listesinde e, Kerem yok. Orta saha. Şimdi şöyle bir şey var, onu da tekrar hatırlatayım. E, orada da bir sayımız var. Yani yabancı oyuncular artı Avrupa'da doğmuş Türk oyuncularla birlikte bizim on dokuz tane oyuncumuz var. Bu on dokuz oyuncunun on yedisini biz yazabiliyoruz. Burada da e, Türk oyuncusu yazmamızda bir sıkıntı olmuyor ama e, yabancı ve yurt dışında doğmuş oyuncularda bir kotamız var. Yani onu e, mesela Morutan'ı oradan yazamadık o listeye. Kerem'i e, bu turda yazamadık. Orta sahada da özellikle problemimiz vardı. E, Kerem listede yok bu maç için. Bir sonraki maçta e, tabii ki listeye girecek adaylardan biri. E, onun dışında Zaha bu listenin içerisindeydi. E, o da son maçta e, bir süre aldı. E, yine yavaş yavaş onu da en hazır halde e, takıma sokmaya çalışacağız.
Berkan için de bir sorun var. E, iki bin yirmi iki senesinde bir Barcelona eşleşmesi vardı Avrupa Ligi'nde. E, İkin, ilk maç sonrasında Sami Yen'e gelecekler, Sami Yen farklı demiştin. Şimdi tabii ki hedef Şampiyonlar Ligi'nde gruplar. Dünya çapında hangi takımın Sami Yen'de sizin karşınıza gelmesini istiyorsun? Böyle bir planın var mı?
Yok, hiç düşünmedim <laughs> açıkçası. Ee, hangi takım gelirse gelsin, e, biz Galatasaray'ız ve e, Sami Yen gerçekten farklı. O, o atmosfer, taraftarımızla e, bütünleştiğimizde e, kimseden korkumuz yok.
Buyurun.
Can Beder, Taktik Manya. Hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. Kayserispor maçında Zaha'nın oyuna girdiği bölümde Kerem Aktürkoğlu'nun e, merkeze geldiğini gördük.
E, sezon içinde Zaha'nın ilk on bire girdiği dönemde sizin aklınızda Kerem'i merkezde kullanmak mı var acaba? E, bir de şunu sormak istiyorum. Galatasaray'da orta saha transferi çok konuşuluyor. Ben burada hani bir isim sormaktan ziyade bir hani kafanızdaki tarzı öğrenmek istiyorum. Çünkü e, bazı isimlerin profiline baktığımızda daha teknik becerisi yüksek isimler görüyoruz. Bazılarının daha dinamik düzeyde daha e, enerjiyle oynayan oyuncular olduğunu görüyoruz. Siz burada e, kafanızda orta saha için nasıl tarzda bir oyuncu var acaba? Çok teşekkür ederim.
Ya, e, birincisi Wilfred yönlü bir oyuncu. Yani e, kariyerinde de işte sağ kenarda başlamış. Daha sonra merkeze geçmiş, forvet oynamış. En son bölümde sol kanatta oynamış bir oyuncu. Yani hepsinde oynatabileceğimiz bir oyuncu. Ayrıca Kerem'in özellik olarak da yine Kerem Aktürkoğlu da yine sol kanatta başladı ama içeriye de zaten sol kanatta oynadığı zaman da e, içeride de top almayı seven, oradaki e, özellikle burada geçen sezona baktığımızda Icardi ile birlikte çok e, orada e, hem asist üretti hem e, doğru bir e, anlaşmaları vardı. Yani oyuncularımı birçok yerde kullanacağım. Birçok maçımız olacak. Dediğim gibi e, önde çok fazla joker oyuncumuz oldu aslında. Yani burada Barış'ı da oraya koyabilirim. Çok fazla yerde oynuyor. Halil aynı şekilde e, farklı yerlerde oynayabiliyor. O yüzden elimizde çok fazla joker oyuncu var. Bakambu'yu da buraya koyabiliriz. Hem daha önceki kariyerinde hem kanatlarda oynamış hem önde hem ikinci oynamış. O yüzden yani ön taraftaki hücum rotasyonu e, değişebilir ama burada önemli olan tabii oyuncuların birbirini tanıması. Yani son maça baktığımızda ilk defa bir arada oynadılar. E, yani Zaha, Icardi, Kerem, daha sonra Kerem Demirbay girdi. Yani birçok oyuncu kendi, yani belki antrenmanda bile yan yana oynamadığı oyuncuyla ilk defa bir arada e, orada oynadı. Bu da tabii ki e, elimizdeki e, oyunculara hem kalitesine güvenmemiz e, hem de tabii ki birbirlerini tanımaları. Aynı şekilde Angelino da oyuna girdikten sonra ilk defa e, antrenmanda birkaç kez oynamıştı Zaha ile birlikte. Ama e, tabii ki oyuncuların birbirini tanıması gerekiyor. Çok erken, daha ligin çok başındayız. E, biz de oyuncuyu daha iyi bir şekilde tanıyacağız. Oyuncu da birbirini daha iyi şekilde tanışacak, tanıyacak. Yani geçen sene de aşağı yukarı buna benzer e, belki şeyler konuştuk. Benzer senaryolar oldu. Özellikle sezon başı bir alışma, bir form tutma e, süreci elimizdeki yeni oyuncularla hep burada devam ettik. Yine aynı şekilde e, yani birçok maça göre maç, her maçın da farklı hikayesi olacak, farklı e, dizilişler olacak, e, rakibin farklı e, dizilişleri olacak. Buna göre de biz kendi oyunumuzu uyarlayacağız. Yani şu anda ben e, demin de söyledim, yani ben transferle ilgili bir düşüncem yok. Yani ben şu anda sadece yani burada Şampiyonlar Ligi'ne katılma, e, ligdeki Başarımız çok önemli. Onun dışında ben e, transfer olarak bir çok acil bir, bir aciliyetim yok. O yüzden yani odaklandığım şey benim e, elimdeki e, iyi oyuncular. Zaten çok iyi oyunculara sahibiz. Yani bunun altını bir kere daha çizmek istiyorum. Hem Türk olarak hem yabancı olarak çok iyi oyunculara sahibiz. Onlarla birlikte yani bu yolu en iyi şekilde yürümek istiyorum. Yani şu anda transferi de e, ilk plandaki şeyimiz transfer değil.
Sezgin Bey.
Beyaz T V Sezgin Gelmez. Berkan başarılar diliyorum yarın için. Hocam başarılar. Berkan, e, biraz önce bir cevap verdin. Rakip kim olursa olsun fark etmez dedin ama ben sana hemen önümüzdeki tur için sormak istiyorum. E, Faroe Adaları takımı Molde var. Mutlaka düşünüyorsunuzdur kim daha iyi olur bizim için diye. Bunun için bir şey söylemek ister misin? Aynı şeyi Okan Hocama da soracağım ve bir sorum daha olacak.
Ben düşünmedim hocam. <laughs> Bilmiyorum, ben düşünmedim.
Yani bu şey artık çok fazla düşünmüyoruz. Yani tabii e, kalite olarak Molde e, Klaksvík'in bir e, oyuncu kalitesi olarak ama e, başarı olarak şu ana kadar geldiğimizde e, çok önemli e, iki tane turu geçmiş bir takım var. Yani bu da e, Klaksvík'in de ne kadar iyi bir takım olduğunu gösteriyor. O yüzden ikisi de iyi takım, ikisi de buraya gelmiş, ikisi de şampiyon olmuş. O yüzden yani burada artık e, ne olursa diyelim, yani çok fazla e, şununla oynayalım, bununla oynayalım diye bir düşüncemiz yok.
Hocam, Kayserispor maçının sonunda yayıncı kuruluşa yaptığınız açıklamada bir söz çok dikkatimi çekti. İnanmayanlar aramızda olmayacak şeklinde. Bu, bunu açabilir misiniz? Burada e, bir genelleme mi vardı?
Yok canım.
Bir, bireysel bir
<laughs> Daha yeni başladık sezonu.
bireysel bire, bireysel bir şey miydi hocam?
Daha birinci hafta oynadık.
Ve hocam
Ya bu, bu geçen sene için de geçerli. Yani bizim tek hedefimiz şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde olmak. İşte Galatasaray'ın hedefi Avrupa'da kupa kazanmak. Yani bütün Türk takımlarının hedefi bu. O yüzden orada en güçlü, en yani bu şeyin içerisinde geçen sene bizim zaten başarılı olmamızın nedeni bütün oyuncuların inanması ve yüzde yüzlerini vermesi. Yani bunu soyunma odasından, kulübeden e, net bir şekilde görüyorduk. Yani gole beraber sevinen, soyunma odasındaki birliktelikleri, saha dışındaki birlikteleri, birliktelikleri, maça gidişteki heyecanımız, konsantrasyonumuz, isteğimiz. Aynı şeyi e, tekrar yakalayacağız yani. E, bu benim için de geçerli. Yani biz şampiyon olduk diye bir hedefimiz bitmedi. Biz dediğim gibi bir daha şampiyon olmak, tekrar Şampiyonlar Ligi'ne girmek, orada tekrar başarılı olmak, yani Avrupa'da kupa kazanmak, hep bunun altını çiziyoruz. Yani Türkiye için, Türk takımları için bu sene böyle bir hedef olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani bizim Benim düşüncemde tabii ki yani geçen seneki aynı şeyi tekrar yakalamamız.
Hocam geçen sene şampiyonluk gelirken yedinci sekizinci haftada bir form yakalamıştı Galatasaray. Ondan sonra devam etmişti. Yine o kadar bir dönem geçebilir mi bu dönemde, yoksa daha önce Galatasaray o sizin istediğiniz performansa ulaşır mı?
Evet.
Teşekkür ederim.
Ya şöyle, bu form yakalamak başka bir şey aslında. E, Oyuncuların geç katılıp, yani geçen sene biz Eylül ilk haftası işte beş tane altı tane transfer yapmıştık. Tabii bu oyuncuların hazır hale gelmesi farklı bir şey. Çünkü bazısı antrenman yapmadan geliyor. Yani bu sene de daha erken başladık aslında. Daha erken e, kadromuzu yakalıyoruz. Yani son maçta birçok oyuncumuz ilk defa oynadı. E, önümüzdeki her geçen hafta, her geçen maç bizim gelişimimizi arttıracak. Yani bunun için de oyuncularım zaten hepsi çok profesyonel, çok çalışıyorlar. Antrenman öncesi, antrenman sonrası gerçekten yani iyi, profesyonel, hem insani olarak güçlü, kalite, karakterli ve saha içi saha dışı da e, profesyonelliği doğru bir şekilde e, götüren bir takımla çalışıyoruz. Yani e, bunu yarın inşallah sahada da bir daha göstereceğiz. Çünkü yani en ufak bir sonuçta, kötü oyunda, kötü sonuçta yani bu her takıma başına gelecek. E, biz Kayseri'de kazanamadık ama e, dediğim gibi yani Galatasaray takımı e, üç gün önce de deplasmanda Şampiyonlar Ligi ön elemesinde e, üç sıfırlık bir galibiyetle döndü. E, o yüzden yani oyun kalitesi değişebiliyor, hava şartları değişebiliyor, o günkü maç ortamı değişebiliyor. Yani şimdi Ljubljana'da gerçekten çok soğuk bir havada oynadık. Oyuncuların ne kadar diri olduğunu görüyorum ben. Bilmiyorum, Berkan onu daha iyi hisseder. Ama işte Kayseri'de bunaltıcı bir hava. Biraz da tabii şey de vardı. Yani stadın atmosferi daha kapalı olması, o bunaltıcı hava ister istemez iki takımın da zaman zaman temposunu düşürebiliyor. Bunu nereden daha net anlarsınız? Belki rakip takım belki yedi kere falan sakatlandı yani. Yani bir sürü oyuncu sakatlandı yani. O yüzden e, oyuncuların performansını etkileyen e, şeyler de var. Bunları da oyunun içerisine katmak gerekiyor. Ama dediğim gibi genel olarak yani biz kendimize güveniyoruz. Ee, yine e, hem Türkiye'de hem Avrupa'da iyi işler yapacağımızı biliyoruz. Buna da e, ben de inanıyorum. Oyuncularım da e, çok inanıyorlar.
Zeliha Hanım.
Zeliha Karaayşe, Maçkolik. Ee, öncelikle yarınki maç için başarılar diliyorum. Hocam benim sorum size olacak. Ee, özellikle hücum hattı çok iddialı bir seviyede. Orayı yönetirken e, ana etken antrenman performansı mı olacak? Teşekkürler.
Ya şöyle, genel olarak tabii ki bir planlamanız oluyor kafanızda. İşte kimi nerede oynatabiliriz? Yani geçen seneden zaten gelen bir e, dizilişimiz var. Yani oynayan oyuncularımız var, başarılı olmuş oyuncular var. Yani bir yandan onu düşünüyorsunuz. Bir yandan da tabii ki form önemli. Yani e, genelde e, yani tabii ki her zaman yüzde yüz e, antrenman performansına göre e, formayı vermek zor. Çünkü e, bazen yani antrenman ve maç performansı değişik olan oyuncular olabiliyor. Antrenmanı iyi yapmayıp maçı iyi oynayan, maçı e, maçta iyi olmayıp antrenmanda çok iyi olan oyuncu da olabiliyor. Yani bunlar değişik şeyler. Ama genel olarak hep söylediğim gibi yani iyi bir kadro kurduk, kaliteli bir kadro kurduk. Ee, birçok oyuncum yani maç maç bu değişikliği göstererek oradaki e, hücum yükünü çekebilir. O yüzden de bu kadar yani iki tane iyi on birimiz var. Ee, ve bu sene bu maçları ne kadar e, doğru bir şekilde paylaşacağımızı gösteren bir kadro aslında bu.
Hüseyin Bey.
Yeni Gün Gazetesi Hüseyin Kılıç. Ee, öncelikle yarınki maçta başarılar diliyorum. Ee, hocam geçen sezon şampiyonluğa ulaşmanızdaki en önemli etmenlerden bir tanesi e, takımdaki uyum ve e, arkadaşlık ortamıydı. Şu ana kadar takıma çok sayıda yerli ve yabancı futbolcu katıldı. Geçen sezonki e, uyum ve arkadaşlığı bu sezon görebilecek miyiz? Şu ana kadarki e, izlenimleriniz, izlenimleriniz nasıl?
Ya şöyle tabii ki e, yani bu bazen hep şey olur. İşte iyi kazandınız mı işte takım havası çok iyi, kolej havası var derler. İşte bir maçı kaybedersiniz derler ki takımda gruplaşma var. Yani o e, şeyler hep böyle terimler döner ama yani işin gerçeği tabii ki yani geçen seneden kadromuzu koruduk. Aynı oyuncular, aynı insanlar. E, içeri giren oyuncular da e, bunun dışında kalacak e, tipte oyuncular değil. Onlar da geldiklerinde hemen e, çok çabuk adapte oluyorlar. Yani işte birçoğu işte Fransızca konuşan, e, daha çok yani o dili konuşan insanlarla biraz daha yakınlaşıyor. İşte İspanyolca, İtalyanca konuşan yani e, Türk oyuncular daha çok Türk oyuncularla yakınlaşıyor. Yakın arkadaşlık şeyleri olabiliyor. Yani orada e, farklı e, işte birbiriyle anlaşan e, insanları bir arada görebiliyorsunuz ama genel atmosfere herkesin uyduğunu şu anda e, görüyorum. Antrenman olarak, maç olarak bunu e, net bir şekilde görüyorum. Artık bundan sonra maç kazandıkça da e, o birliktelik, birbirine bağlanma biraz daha artıyor. Yani bu tabii maç kaybettiğinizde onu bazen kaybedebiliyorsunuz zaman zaman ama özellikle kazandıkça da bu birliktelik artıyor. Yani bizim yapmamız gereken tabii ki mesela son maçı kazanamadık ama burada birbirimize daha çok sarılıp sahada birbirimizden daha iyisini bekleyip daha iyisine çabalayıp onu vermek. Yani şu andaki hepimizin hedefi bu.
Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Hocam, e, yabancı sınırın olduğu bir ortamda e, yakın bir zamanda yirmi bir yaşında bir futbolcu transfer ettiniz. Siraç Annas. Kendisinin e, babası Mehmet Nas'ın da Elazığspor'da hocalığını yapmıştınız. Kendisi hakkındaki planlama nasıl olacak? Başka bir takıma mı kiralanacak yoksa sizinle devam mı edecek?
Ee, şu an tabii çok e, yeni oldu. Onunla ilgili e, karar vereceğiz. Dün ilk defa bizde antrenmana çıktı. Onunla ilgili de e, karar vereceğiz. E, tabii ki Galatasaray'ın geleceği için e, özellikle e, Türk oyuncular, e, yetenekli Türk oyuncular hep altyapımızdan da akademimizden de çok fazla oyuncumuz var bizle birlikte. E, onlarla birlikte yani ileriye dönük e, tabii ki kulübümüzün yatırımları var. Onlarla ilgili de yani genel olarak hepsiyle ilgili de e, bu e, kararımızı e, bu önümüzdeki hafta net bir şekilde e, vereceğimizi düşünüyorum. E, onun için de hayırlısı olsun. Dediğiniz gibi babası benim oyuncumdu. E, şimdi oğluyla beraber e, antrenmana çıkma e, nasip oldu bana, ona da. E, o da güzel bir şey tabii ki.
Berke Bey.
Berke Kosova, D Smart. Hocam başarılar öncelikle. Ee, ülkemizde genelde şöyle bir durum var. Takımlar Avrupa'da oynadıklarında özellikle ligde kritik anlarda kritik puan kayıpları yapabiliyorlar. Ee, şimdi Galatasaray'ın da kadrosuna baktığımızda özellikle Avrupa basınında bile Şampiyonlar Ligi'ne çok ciddi bir odaklanma var. Ee, sizce takımlar daha önce bu sorunu yaşarken motivasyonla mı ilgili, kadro derinliğiyle mi ilgili yaşıyordu? Eğer motivasyonsa bununla nasıl baş edeceksiniz?
Ee, işte benim iki tane Avrupa tecrübem oldu teknik adam olarak. Birincisi Başakşehir'le Avrupa Ligi. Ee, şampiyon olduğumuz sene hem Avrupa Ligi'nde grup birincisi olduk. Hem o seneyi şampiyon olarak bitirdik. Son on altıya kaldık. Yani orada benim için ve takımım için aşağı yukarı yani çok fazla rotasyon yapmadan da yine tabii ki değişiklikler oldu ama ikisini bir arada götürme şansı oldu. İkinci senemde Şampiyonlar Ligi ile birlikte e, Türkiye Ligi orada yani Şampiyonlar Ligi ile birlikte e, zorlandığımız dönemde oldu. E, iki tane tecrübe yaşadım. Yani buradaki demin de söylediğim gibi yani çok gerçekten önemli oyunculara sahibiz. Çok geniş bir kadromuz var. E, burada e, Galatasaray takımın hem Şampiyonlar Ligi'nde hem e, Türkiye Ligi'nde e, yarışacak iki tane kadromuz var. E, burada da hani bütün oyuncularımızı tabii ki her maç on bir oyuncu değiştirmeyeceğiz ama e, burada e, tabii ki değişiklikler olacak. Maç paylaşacağız. E, burada yorgunluk, sakatlık, farklı şeyler yani bir sürü şey olabilir. Burada e, bu kaliteli kadro, bu kaliteli oyuncularla birlikte iki tarafta da aynı şekilde e, yarışacağımızı düşünüyorum.
Ceren Hanım.
Futbol Plus YouTube Ceren Dalgıç. Takım, hocam öncelikle yarın için başarılar diliyorum. Takıma çok fazla e, kaliteli oyuncu katıldı. En son katılan isimlerden bir tanesi de Tete'ydi. Onunla ilgili gündeme çok yeni haberler, iddialar düştü. E, cevaplamak isterseniz tabii ki ben de sizin yorumunuzu merak ediyorum. Shakhtar'ın FIFA'ya e, transferin iptaliyle alakalı bir başvuru yaptığı söyleniyor. Siz neler söylersiniz?
Tabii ki bu benim alanım değil, çok e, kulübümüzün ve kulübümüzün avukatlarının e, alanı bu. Yani herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki FIFA her zaman oyuncunun oynamasından yana kararlar verir. Oyuncu her zaman oynar. O yüzden oynamasıyla ilgili bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. E, o da geldi, biz de başladı. Dün ilk defa e, takım antrenmanı içerisinde e, tam yüzde yüz yapmasa da yer aldı. E, o da yavaş yavaş hazırlayıp eğer tabii ki bütün işlemleri bittikten sonra diğer oyuncularımız gibi kadro içerisinde yarışacak. Ama dediğim gibi diğer konuyla ilgili bir, e, benim söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok.
Mehmet Bey, hocaya bir sorunuz olacak sanırım. Bununla beraber bitiriyoruz.
Tabii tabii.
Son soru buyurun.
Hocam e, geçen sene Van Arlot, Adekugbe, Dubois, Kazımcan ve Emre Taşdemir'le bitirdiniz ve şampiyon oldunuz sol bek olarak. Bu sene e, Dubois, Kazımcan ve Angelino var. Tabii ki bizle paylaşmayacaksınız ama e, kafanızda ideal sol bek var mı? Ve sol bek meselesini geçen sene beş oyuncuyla halletmişken bu sene üç oyuncuyla mı iki oyuncuyla mı halledeceksiniz?
Tabii ki e, yani geçen seneden baktığımızda o bölgede çok fazla değişiklik yaptığımız doğru. E, bu sene tabii Angelino gibi çok önemli bir e, oyuncuyu transfer ettik. E, onun yanında Kazımcan gibi de e, çok önemli genç bir yeteneğimiz var ve e, uzun yıllar Türk futboluna Galatasaray'a hizmet edecek, e, hedefleri olan, idealleri olan, geleceği olan bir oyuncumuz var. Yani burada daha çok ikisini e, kullanmayı düşünüyorum. Yani son maçla ilgili e, tabii ki Dubois'ı e, bir maç önce Kazımcan oynamıştı. E, orada Dubois'ı e, kullanmak istedik ama genel olarak baktığımızda e, sol bekleri daha çok sol bekte, sağ bekleri daha çok e, sağ bekte e, kullanmayı düşünüyorum.
Basın toplantımız sona ermiştir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.